Bak bu yeni çaydanlık iyi oldu Suat. Kireç tutmuştu öbürü ya.
Bak, koğuşa yine birilerini falan getirirler. Çaydanlığa, tavaya karışmayın siz. Hatta siz hiçbir şeye karışmayın. Mikail'le ben hallederim.
Hızır, bak Suat diyor ki saltanat size kalmaz. Yani yakında gene birileri gelir.
Gelirlerse bu sefer farklı gelirler Baba Doğan.
Farklı derken reis?
Bakın beni ziyarete kimler gelmiş. Bir tarafta kimsesiz Doğan, bir tarafta Hızır Reis.
Ben de diyordum ki o kadar anımız var. Bu gece kuşu duymadı mı bizim burada olduğumuzu?
Duymaz olur muyum? Sizin buraya toz satmaktan girdiğinizi duymayan kaldı mı?
Deve kuşu bu mu Hızır?
Heh, bu.
Uç desen kuş değilim, kaç desen deve değilim. Sen tam olarak nesin? Kimsin, kimlerdensin?
Şimdi kimsesiz Doğan, senin benim hakkımda bilmen gereken tek şey bu kafeste benim sözüm geçer. Yani biz burada sizin gibi pis işlere bulaşmış adamları ezeriz.
Bak ortak noktamız da çıktı Hızır. Biz de pis işlere bulaşmış hainleri ezeriz.
Dediğim gibi bu kafes benim. Hızır Reis beni otelinde nasıl ağırladıysa ben de sizleri burada öyle ağırlayacağım. Hatırlıyor musun Hızır? Nefesimi nasıl kestiğini.
Ama bak hala yaşıyorsun işte. Seninle bir anlaşma yapmıştık. Sen bana istediğimi verdin. Ben de senin yaşamana izin verdim. Hı?
İyi.
Şimdi sen istediğimi ver, ben de senin yaşamana izin vereyim.
Ne istiyorsun?
Doğan'ı. Hızır! Söyle adamlarına çekilsinler. Yoksa indiririm.
Baba Doğan'ı nereye götüreceksen beni de götüreceksin.
İyi. Birlikte gebersinler. Götürün bunları.
Tamam. Siz karışmayın. Biz sabaha geliriz.
Belki de sabaha kalmaz geliriz.
Bu gecenin sabahı yok. Kimsesiz Doğan.
Her gecenin bir sabahı vardır. Her gecenin bir sahibi vardır. Sen bize hiçbir şey yapamazsın.
Neye göre yapamazmışım?
Manisa Devlet Hastanesi'nde kardeşin var. Hasta bakıcı. Adana'da muhasebeci abin var. Konya'da üniversitede okuyan oğlum var. Birini seç. Nereden başlayacağımızı bilelim. Ona göre de geceyi sabah edelim.
Götürün bunları hücreye. Ben diyene kadar hiçbiri gebermeyecek. Götürün!
Koş koş, telefon aç. Belki cevap verirler. Onları bizden saklarsın. Sana dedim. Taksiyle gidelim dedim. Bit var, pire var. Kaşını. Sevmeyeyim bu biti pireyi. Var mı başka kaşınan?
Babalar, bunların kafası kendine yar değil. Bulaşmayın.
Sen niye geldin buraya?
Niye olacak? O şerefsiz gece kuşu haracını istedi, veremedim. Beni bitirsinler diye bunların yanına attı.
Tedarikli misin? Var mı üstünde bir şey?
Küçük bir şey var ama iki kişiler diye çekindim.
Ne konuşuyorsun lan sen öyle dırdır?
Sizlik bir şey yok birader.
Mal var mı üstünüzde?
He var.
Ver bakayım sen onu bana.
E gel al.
Tamam, tamam, tamam lan. Adamın bir organı lazım olur birine.
Gardiyan! Olay var burada.
Adın ne senin?
Ahmet.
Kimin kimsen var mı?
Yok.
Müptela mısın?
Yok baba. Tövbeliyim ben.
Çıkarın bunları dışarı.
Telefonunu açmışsın belli ki. Deve kuşu.
Adamlarına söyle, o evlerden hemen çekilsinler.
Hı.
Ben de sizinle uğraşmayayım.
E o zaman koğuşumuza gidek Hızır.
Sen mi vurdun lan bunları?
Yok ağa. Birbirlerini vurdular. Benimle alakası yok.
Sen vurdun belli. Ellerin kan içinde.
Onunla bir alakası yok.
He, onun alakası yok. O da bizimle gelecek.
O sizinle gelemez. Cezalı.
Gelecek diyorsam gelecek.
Çıkarın.